ihtiyacım yok. Kartondan bir tane yapacağım. Sırt çantasının askılarını buraya koyacağım. Böyle takıyorum ve onu güzel renklere boyayacağım. Evet. Bu kısmı kırmızı olacak. Boya yapmayı severim. Daha mavi ekleyelim. Mükemmel. Parlak renklere bayılıyorum. Ve diğer kısmını da boyayalım. Harika oldu. Ve şimdi alacağım kırmızı ve mavi yerlere koyacağım bunları. Mavi cep. Harika. Ve üzerine takacağım. Şimdi hoparlörleri açıyorum. Aa, bu ses de ne böyle? Aa, bu ne korkunç bir ses. Lütfen kapat onu hemen. Kapatmaya çalışıyorum. Gerçekten çok uğraşıyorum. Oh, şükür bitti. Neyse, bu çok büyük bir sütun. İki küçük sütun alacağım. Kırmızı ve mavi. Bu küçük hoparlörleri böyle yapıştırıyorum. Ve şimdi açıyoruz. Biraz daha detay ekliyoruz. Rengarenk. Işıkları yapıştırıyorum.